Ya lan bu gelen kim? Elçi diyorlar buna kanka, aman dikkat. Arkasındaki koca götlü kim? Öküz la bunlar, bizim iş sakat. İşten çıktım düştüm direkt eve girerim mageye. Patlar bir ceze, öküzüm seslenir gel lan kanka. Yırtarım staffımla yakar lonca. Ezikler bende birleme ver çabuk. Parti full mage, düşman 3.5 hel istiyorum da yok bir alamıyorum. Gate atmaya da hiç yetişemiyorum.
Galiba bugün değişim zorlan. 9 itemli asas görünce yollan. Ayılıp bayılıp pilot kontrol kasa sağlamsa az daha darlan.
Topuk öküz topuk madana hiç kalmadı. Mageyim lan ben, kürüm hiç olmadı. Öküzle kesmedik, külotta kalmadı. Ezikte kestik, bizi hiç sarmadı. Evil'de farm akşam PK Raptor düştüm mü yok beka. Anvil'e gittik oh şaka. Nova'ya tek yedin yok zeka. CZ'deyim yayın açık full SC. Chat selam verdi ghost yapan gence. Knight elçisi derler bana asla. Ne demeden tomdasın iki hece. Topuk öküz topuk manana hiç kalmadı. Mageyim lan ben, kürüm hiç olmadı. Öküzle kesmedik, külotta kalmadı. Ezikte kestik, bizi hiç sarmadı.
Ankara'dan cezeye bağlan, öküzle beni görünce yaylan. Topukla kanka bunlar aslan, Knight elçisi burada arkana yaslan.
Ankara'dan cezeye bağlan, öküzle beni görünce yaylan. Topukla kanka bunlar aslan, Knight elçisi burada arkana yaslan. Ankara bebesi kardeş, Ankara bebesi kardeş, Ankara bebesi kardeş, Ankara bebesi kardeş. Yırtarız. Ya lan bu gelen kim?
Elçi diyorlar buna kanka, aman dikkat. Arkasındaki koca götlü kim? Öküz la bunlar, bizim iş sakat.
İşten çıktım düştüm direkt eve girerim mageye. Patlar bir ceze, öküzüm seslenir gel lan kanka. Yırtarım staffımla yakar lonca. Ezikler bende birleme ver çabuk. Parti full mage, düşman 3.5 hel istiyorum da yok bir alamıyorum. Gate atmaya da hiç yetişemiyorum.
Galiba bugün değişim zorlan. 9 itemli asas görünce yollan. Ayılıp bayılıp pilot kontrol kasa sağlamsa az daha darlan.
Topuk öküz topuk madana hiç kalmadı. Mageyim lan ben, kürüm hiç olmadı. Öküzle kesmedik, külotta kalmadı. Ezikte Kestik, bizi hiç sarmadı. Evil'de farm akşam PK Raptor düştüm mü yok beka. Anvil'e gittik oh şaka. Nova'ya tek yedin yok zeka. CZ'deyim yayın açık full sece. Chat selam verdi ghost yapan gence. Knight elçisi derler bana asla. Ne demeden tondasın iki hece. Topuk öküz topuk manana hiç kalmadı. Mageyim lan ben, kürüm hiç olmadı. Öküzle kesmedik, külotta kalmadı. Ezikte kestik, bizi hiç sarmadı.
Ankara'dan Ceze'ye bağlan, öküzle beni görünce yaylan. Topukla kanka bunlar aslan, Knight elçisi burada arkana yaslan.
Ankara'dan Ceze'ye bağlan, öküzle beni görünce yaylan. Topukla kanka bunlar aslan, Knight elçisi burada arkana yaslan. Ankara bebesi kardeş, Ankara bebesi kardeş, Ankara bebesi kardeş, Ankara bebesi kardeş. Yırtarız.
Selamlar, selamlar dostlar. Herkese iyi akşamlar. Abdullah Tekeli, aleykümselam, hoş geldin. Evet abi, ne yapalım? Bir gezigah yapalım. Abi bayılmışım ya. Sesim nasıl geliyor bu arada? O Onurum da gelmiş. Böyle ufaktan toparlanalım bakalım. Abi farma düşmemiz lazım. Acil farma düşmemiz lazım. Çok kötü durumdayız. Ve skilllerimizi verelim. İnceden gidelim. Ana paramızdan aha bu kadar toplamda param kaldı. Atalım abi. Şunu da atalım. Yeni itemimiz. Yeni item aldık. Sizin internet mi çekmiyor? O nasıl lan? Yayında mı sıkıntı var? Şimdi bakayım. Ha. Ben de dedim yayında bir sıkıntı var herhalde.
Hala şu skill şey barı demedim ya. Abi de donuyor. İşte onu anlamaya çalışıyorum. Bende donma görünmüyor ama. O yüzden bir de sordum bir yayında sıkıntı mı var diye. Ona bakacağım. Donmaması lazım abi. Yayın mı gitti? Niye böyle olduk şimdi? Hasan düzelteyim. Ona bakıyorum şimdi. Yayın kaliteniz iyi. Allah Allah. Şu anda bir sıkıntı da görünmüyor gibi ama. Cem hoş geldin. Şu YouTube'daki donma herkeste var mı? Ona göre bir kapat aç yapacağım. Ya da bir sayfayı yenileyin. Düzeliyor olması lazım. Donma hala devam ediyorsa bir kapat aç yapacağım. YouTube'da bir sıkıntı olabilir. Bende normal görünüyor her şey. Şöyle yapalım. Bir yayını kapatayım, yeniden açayım. Hemen tekrar açıyorum yayını.